Zamparalığı bıraktın mı? Tövbe ettim.
O tövbe edemez.
Niye?
Daha yeni bir olayı oldu.
Oğlum sen ne kadar ya...
Damatlar gelmişti, tekne kiraladık. Dedi ki ben size mangal yaparım teknede. Dedim tamam dedi. Birinci koyda durduk, ikincide durduk. Mangal yakmış, halen yemek yok. Herkes acıkmış. İşte bir ara böyle yukarıdan aşağı bir baktım. Bir tane bikinili bir bayan bizim tekneye gelmiş. Cemal pişiriyor, o yiyor. Ben dedim ki bu bayan kim? Aşağıdan ses geliyor. Bir eğildim.
Misafir değil misafir. Kral bir günde bir erkek misafirin olsun mübarek.
Eve çıkma kararı aldık arkadaşlarımızla. Ailelerimiz bu duruma izin vermedi. Biz de gizli bir şekilde çıktık. Yeterli bir paramız yoktu. En son bizim bir arkadaşımız tuvalet kağıdına parası yetmeyince faturalarla falan bu işini gidermeye çalışmış.
Oğlum bu nasıl bir ironi lan? Yoksa ödeyemediği faturalara mı siliyordu?
Onları kullanıp tıkanmış. Sonra biz dedik ya kalabalığız yani hepimizin eline böyle yirmi beş litrelik bidon versek hepimiz tazikli döksek açılır herhalde basınçtan bir şekilde. Sırayla dökmeye başladık. Baktık ki evin içinde bir tane giderle geri gelmeye başlıyor. Sonra biz bizim kalıplı bir arkadaşımızı buranın üstüne koyduk, böyle orayı tıkadık falan işte.
Iıı. <laughs> O kadar değersiz bulmuşlar ki adamı. Adamla boku tıkamışlar. İnsana verilen değer değer. <laughs> Uzun zamandır dinlediğim en bitik hikaye. Yapmak istemeyip yapmak zorunda kaldığınız şey nedir?
Yani ben anlattıklarından sonra Cemal abinin önüne oturmak istemezdim ama oturmak zorunda kaldım.